bir Mayıs İşçi Bayramı dolayısıyla çeşitli sivil toplum kuruluşlarının hazırladığı ortak basın açıklaması okundu. DİSK, KESK, T M M O B, T T B, Eğitim Sen, B E S, Kültür Sanat Sen, Tarım Orkam Sen, Ses ve Haber Sen, bir Mayıs İşçi Bayramı dolayısıyla bir basın açıklaması hazırladı. Hazırlanan açıklama Atatürk Caddesi'ndeki Eğitim Sen binasında sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerinin katılımıyla okundu. bir Mayıs akşamı balkonlardayız yazılı pankartın da açıldığı basın açıklamasında hazırlanan metni okuyan Eğitim Sen Bodrum temsilcisi Yüksel Okyay şunları dile getirdi.
İşte iki bin yirmi bir Mayıs'ı bu gerçekliğin en çıplak haliyle görüldüğü ve bunun karşısında işçi sınıfının başka bir dünya, yeni bir toplumsal düzen iradesinin dünya çapında haykırıldığı bir kırılma anı olarak tarihe geçecek. Biz yeni bir toplumsal düzen istiyoruz. Eğer bugün insanca yaşamak için üreten biz emekçilerin düzeni egemen olsaydı, salgına karşı göstermelik bir mücadele yerine gerçek bir mücadele verirdik. Bizler diyoruz ki, temel, zorunlu ve acil mal ve hizmet üreten işler dışında bütün işlerde salgın süresince çalışma acilen durdurulmalı. Çünkü yaşamaktan, insandan daha önemli hiçbir şey olamaz. Başta KESK olmak üzere hukuksuzca işten atılmalar olmazdı diyoruz. Salgın süresince herkesin işi, geçimi devletin güvencesinde olurdu. İnsanlar yaşam savaşı verirken elektrik, su, doğalgaz faturalarından K D V, kredilerden faiz toplamak asla akla gelmeyeceği gibi temel ihtiyaçlar salgın riski boyunca devlet tarafından karşılanırdı. Tümüyle kamu kontrolündeki sağlık kuruluşları yurttaşların tamamına ön koşulsuz bütünüyle parasız sağlık hizmeti sunardı. Salgına karşı önlemler üç beş patronun örgütüyle değil, işçilerle, kamu emekçileriyle, hekimlerle, mühendislerle, akademisyenlerle beraber belirlenirdi. Ölçü patronların kararı değil, aklın ve bilimin ışığında toplumun korunması olurdu. Başta hekimler, sağlık ve belediye çalışanları, kargo ve P T T çalışanları olmak üzere tüm zorunlu işlerde çalışanlar haftalarca koruyucu ekipman beklemez, insanlarımızın ölümü ve hastalanması engellenirdi.
Okyay, açıklamanın sonunda tüm Bodrumluları bir Mayıs Cuma akşamı saat yirmi birde balkonlarda Enternasyonel Marşı'nı okumaya davet etti.
Bahçelerden bir Mayıs Enternasyonal İşçi Marşı'nı birlikte söylemeye davet ediyoruz.